Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte mangal tadında çok lezzetli tavuk şişler yapacağız. İddia ediyorum bu tarif mangalı bıraktıracak. Öncelikle tavuğumuzu marine etmek için güzel bir sos hazırlıyoruz. Sosumuz için 3 yemek kaşığı sütü bir karıştırma kabına alıyoruz. Üzerine yine aynı oranda 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Karışımımızın üzerine 1 yemek kaşığı limon sıkıyoruz. Limon asitli yapısıyla tavuğumuzu yumuşacık yapacak. Daha sonra 1 tatlı kaşığı salça ekliyoruz. 1 çay kaşığı tuz ekliyoruz. 1 çay kaşığı pul biber ekliyoruz. 1 çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Üzerine küçük küçük doğradığımız veya rendelediğimiz 2 diş sarımsağı ekliyoruz. Sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra tavuklarımızı kuşbaşı şeklinde küçük küçük doğruyoruz ve doğradığımız tavukları sosun içine atıyoruz. Ben 500 gram tavuk kullandım. Sosun içine attığımız tavuklarımızı güzelce karıştırıyoruz. Tavuklarımızın ağzını streçleyip marine olması için buzdolabında bir gün bekletiyoruz. Şimdi yemeğimizin yanına atıştırmalık patateslerimizi hazırlıyoruz. Ben 5 tane normal patates, yarım şeker patatesi kullandım ama tamamen opsiyonel. Sadece normal patates de kullanabilirsiniz. Patateslerimizi elma dilimi şeklinde ne çok büyük ne çok küçük olacak şekilde doğruyoruz. Biberlerimizi iri iri doğruyoruz. Ben bir kırmızı 3 yeşil biber kullandım. Burada sizinle küçük bir püf nokta paylaşmak istiyorum. Çöp şişlerimizi hazırlamaya başlamadan önce yarım kesilmiş limonla her tarafını bir güzel limonluyoruz. Böylece çöp şişlerden rahatsız edici tahta kokusunun gelmesini engelliyoruz. Daha sonra çöp şişlerimizi 2 tavuk 1 biber olacak şekilde hazırlıyoruz. Tavuklarımız hazır olduktan sonra patateslerimizi karıştırma kabına alıyoruz. Üzerine biraz yağ ve tuz ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Tepsimize diziyoruz. Çöp şişlerimizi patateslerin üzerine değmeyecek şekilde borcamın üzerine bu şekilde diziyoruz. Tepsimizi önceden ısıtılmış 175 derece sıcaklığındaki fırına atıyoruz. Tavuklarımızın üzeri kızarana kadar yaklaşık 25-30 dakika pişiriyoruz. Bu süre fırınınıza göre artı eksi 5 dakika değişebilir. Kontrollü bir şekilde takip ediyoruz.
Evet, fırından çıkan tavuklarımız bu şekilde. Hazırlaması çok kolay, çok pratik ve çok da lezzetli bir yemek tarifi. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.